Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yine Özge Yağız kendi sosyal medya hesabından bir paylaşım yapmış. Gördüğünüz gibi Baba dizisinden bir kare paylaşmış. Arkadaşlar, Büşra Kalkan Saruhanlı rolünde olacak Özge Yağız. Sabırsızlıkla dizini bekliyoruz. Bildiğiniz gibi 15 Şubat Salı günleri Show TV kanalında yayınlanacak arkadaşlar. Çok güzel, muhteşem bir dizi olacak. Bir Anadolu hikayesi ve son zamanlar Özge Yağız sık sık Baba dizisinin bazı karelerini, yani paylaşımlarını yapıyor. İnşallah bol reytingli bir dizi olur. Arkadaşlar, bundan önceki dizilerde Özge Yağız'ın reytingleriyle erken final yapmış. Şu an ise Baba dizisinin reytingi güzel. Yani inşallah daha da güzel olacak. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.